En son hangi konumdaydık? Bizim de on beş bin lira paramız var lan. Oo, bizim Supra'yı daha satmamışız ki. Hmm, doğru. Şimdi bu arabayı satmamız lazım. Peşine bunu da satmamız lazım. on bir bin. Sen de şimdi güzel... Bir dakika dur. Bir dakika abi dur dur dur. Şimdi bir taliplisi daha var arabanın. Dur bakalım bu kaç para istiyor. Sana satmam reis. Ama şurada pahalı bir araba için gelen ablamız var. Bu bakalım kaç para teklif ediyor Supra'ya. doksan beş mi? Kaybol. Pazarlık bak abicim, bu araba tertemiz araba, her şey var. Sana ben bunu on üç bin dört yüz doksan dokuz T L'ye en son bırakırım. on iki bin dört yüz doksan dokuz T L'ye ne dersin abicim? bin lira daha kestim senden. Çok iyi. Abi bu arabayı pahalıya satamayacağız. O zaman bak sana şöyle güzel bir teklif yapıyorum. yüz, yüz yirmi bin dört yüz doksan dokuz T L'ye alıyor musun arabaya kardeşim? Çok iyi başlangıç yaptık abi. Mükemmel ötesi. Çok iyi, mükemmel. altı bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye bırakıyor musun? yedi bin iki yüz doksan dokuza ne dersin? Çok iyi. Okey, hemen bir araba daha bulmamız lazım. Hatta bir şurada ne var? B M W. B M W'den fazla kar yapamıyoruz. Oo, araba güzel he. Reis kaç para istiyorsun la? yetmiş iki mi? altı bin sekiz yüz doksan dokuz T L'ye bırakırsın. Mükemmel. Reis kaç para diyorsun arabaya? otuz altı bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye bırakırsan. Aleykümselam. Bu arabayı almayı düşünüyorum. Oğlum çok iyi pazarlık yapıyoruz lan. Buraya gönder. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Getiriciyim, hemen X'ciyim. Hoş geldiniz. sekiz yüz. Girdi buradan sekiz yüz. Reis bu arabanın nesi var? yirmi dolar. Tamir et bakalım. Şimdi şunu da tamir alanına gönder abi. Bu arabayı da bir tamir et canım benim. Ya sen ciddi misin? Dedi şunu bir tamir et hele ya. Vurduk tamponu yine. Şimdi bir tane bundan, bir tane bundan. Şimdi bir tane de şundan çektik miydi? Okey top. elli altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye koyarsak bunu çok iyi. Son dört bin dokuz yüz doksan dokuza koymamız lazım. Kafi buna. Abi ben de yatma animasyonu yok ya. Oha, sapıttı oyun. on iki bin mi? Hadi gel ben sana bunu on iki bin beş yüz doksan dokuza bırakayım. Ne dersin? Çok iyi. Müşteri, müşteri. Hangi arabaya geldin ab-, ablacığım? Ah. Abi tam da arabayı temizledim biliyor musun? Bak arabam on numara beş yıldız, sıfır sıkıntı, her şeyi full, kırk mı? Ben bunu sana elli üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye bırakırım. Daha da aşağı inmem abim. Alıyorsan al, almıyorsan kapıya. Bilmiyorum. Bakayım, yok, ben bunu sana en aşağı doksan bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye teklif yaparım. Daha da düşmem, bir kuruş daha düşmem aşağı. Gidebilirsin. Abim sen ne kadar teklif ediyorsun? Aramıza hoş geldin kanks. Bu da ölücü çıktı. elli iki bin üç yüz doksan dokuz T L'ye bırakırım. Kapıya. Sen de çok ölücü çıktın ya. otuz üç mü? Saçmalama Ayten. elli bin dokuz yüz doksan dokuza bırakırım kankam.
Daha da bir kuruş aşağı inmem. Çok iyi. Sen bana bunu yirmi üç bin dört yüz doksan dokuza bıraktın ablam. Gönder. Dodge mu? Kaç para istiyorsun lan buna? on yedi bin sekiz yüz doksan dokuza bıraktın ablacığım. He. on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza ne dersin? Çok iyi. Bir araba daha kaptırırsam buradan on numara olur. Şu Skoda kaç para? Sen bunu bana on sekiz bin altı yüz doksan dokuza bıraktın abicim. on dokuz bin altı yüz doksan dokuza ne dersin? Süper. Süper ötesi. Şimdi kankam bunu bir tamir et bakayım. Furkancığım, adaş. Arabanın bir sıkıntısı yok. İyi güzel. Hadi gel seksen altı bin dokuz yüz doksan dokuza al. Ah siktir, çok iyi. otuz sekiz bin dokuz yüz doksan dokuza koyduk muydu? otuz beş bin dokuz yüz doksan dokuza koyarsak kafi. Hangisine geldin ablacığım? Skoda'ya mı geldin? Bak arabam müthiş. Bence fiyatı çok uygun. Çok iyi kar, sat. yirmi yedi bin beş yüz doksan dokuza bırakayım. Çok iyi. Çok iyi lan. Bunu da otuz dört bin dokuz yüz doksan dokuza koyarsak şuna sadece acil yazayım. Bir boka yarıyor mu bilmiyorum ama belki yarıyordur. Bu tarafta araba yok. Rakip galeri mi açıldı lan? Araba yok hiçbir yerde. Alo ananı Supra. Aha Supra. Bir Supra da alıp satmamız yok mu? Var tabii ki de. kırk yedi bin sekiz yüz doksan dokuza bıraktın, aldım gittim hadi. Binme. Gönder. Ama bekleme lan, sat anasını satayım. Niye bekliyorsun ki? Direkt sat. Aç abi. Şimdi şuna para birik şey puan biriktireceğiz. iki yüz elli. dört bin yedi yüz doksan dokuza ne dersin? beş bin üç yüz doksan dokuz, bir kuruş daha fazla verme. Aferin, böyle adam ol. yüz otuz binde bak. Arabanın kilometresi yüksek kardeşim. Sen bana bunu kırk dört bin yedi yüz doksan dokuza verirsin. Çek abi. Ev alalım mı lan? Kaç para? Neyse dur sonra alırız. beş bin altı yüz doksan dokuza koyduk muydu? İş yapar. altmış yedi bin sekiz yüz doksan dokuza da bunu koy. altmış yedi mi? altmış altı mı? Sat. Satmam dedim ananı. Ha, abim sen kaç para teklif ediyorsun buna? Bak on numara beş yıldız bir arabam var. Gel altmış dört bin dokuz yüz doksan dokuz ver. Hayırlı uğurlu olsun hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Tam senlik bir araba bak. Acayip yan veriyor. E S P, E D C, turbo, murbo ne ararsan var. sekiz yüz seksen sekiz bin mi? yüz bir bin dokuz yüz doksan dokuzdan bir kuruş aşağı vermem bunu sana. Ho ho paraya bak anasını, iki yüz doksan iki bin oldu. Ananı avradını satayım. on altı bin yedi yüz doksan dokuza da gider bu araba. Şimdi dükkanı bir güzelleştirelim abi. Oo cillop gibi mekanımız oldu ha. Artık kaliteyi arttırdık. Ananı satayım, iki yüz doksan bin paramız vardı. iki yüz otuz üç bine indi lan, iki şey aldık. on dört bin beş yüz doksan dokuz verdin. Ben de verdim bu arabayı sana. on iki mi? on üç bin dört yüz doksan dokuza ne dersin? Süper. Şu an alabileceğiniz başka araba yok ama bak bunun hiç hasarı yok diyor. Ekspertiz falan yaptırmayacağım. Güveniyorum sana. Sen bana bunu yedi bin beş yüz doksan dokuz T L'ye bıraktın abi.
Şunu gönder. Pazarlık. Sen bana bunu on yedi bin sekiz yüz doksan dokuza verirsen alıyorum. Tek atıyorum lan bu aralar. Tamir abi kumara gitmeden önce uyu, sonra kumara git. Yenilince çık gir, kaydedilen yerinde basılıyor. Pazarlık, sen bana bunu on dört bin beş yüz doksan dokuza verirsen alırım. on beş bin beş yüz doksan dokuza ne dedin? Çok iyi. Sana helalinden sekiz bin yedi yüz doksan dokuz veriyorum. Al ya. Çok merak ediyorum şu arabayı çünkü. Sağ siz bu piyasanın içinden geçmeden bu oyunu kapatmayacağını <laughs> sanırım. Piyasanın içinden geçiyoruz zaten moruk. Vurma. Ay ananı. Piyasa bize değil, biz piyasaya yön veriyoruz. Öf, alet nalet oldu anasını satayım. yirmi yedi bin sekiz yüz doksan dokuzu okuturuz abi. Görmüş olduğunuz gibi arabamızın boyası yepyeni. Full cilalı, pasta cila, her şey gırla. Hayırlı uğurlu olsun abim. O on dört bin dokuz yüz doksan dokuza koy bunu da abi. Satmam lazım. on bir. Sat gitsin. otuz iki bin dokuz yüz doksan dokuza satarsak kafi abi. otuz mu? Hayırlı uğurlu olsun. on üç bin üç yüz doksan dokuza senin olsun. Süper. altı bin sekiz yüz doksan dokuza verdin, aldım gittim. Hadi daha bak yüzde elli hasarı var zaten. Çok iyi. Şunu tamire gönder. Evet, yüzde bir hasarlı diyor. yüzde kırkı boyalı arabanın sekiz bin. Sen bana bunu altı bin yedi yüz seksen dokuz T L'ye bıraktın. Çok iyi. Tam bin beş yüz altmış dokuza bıraktın hadi. Okey. Hani bunlardan pek kar yapmayacağız abi. üç yüz yani bin dolar kar yapsak kafi bunlardan. bin iki bin. Önemli olan puan. Reis bunda ne var? E S P koy, turbo koy buna. Tamam. on dört bin dokuz yüz doksan dokuza satarız. Oha, bin dolar az. Tofaş'tan zarar ettik. on yedi bin yedi yüz doksan dokuza koyduk. Acil dedim buna, satışa koyduk abi. Gelen giden yok. İyi. En aşağı on bir bin üç yüz doksan dokuz T L teklifim var sana. Alıyorsan al, almıyorsan kapıya. on bin dokuz yüz doksan dokuza ne dersin? Güzel. on iki bin dört yüz doksan dokuza ne dersin kanka? İyi, iyi düştüm. Çok iyi. Sen bunu bana on iki bin dört yüz doksan dokuza verirsen alırım. Daha da bir kuruş fazla vermem. Çok çizik var ama olsun. Bir şey olmaz. iki bin mi? Ben kar etmiyorum. Ben iki bin altı yüz. üç bin iki yüz doksan dokuz hadi. Bedavaya veriyorum lan. Araba yok araba. Oyun baga mı girdi? Ne oldu ya? Şunu da alayım bari. Tek araba bu kaldı lan. Hadi on dört bin beş yüz doksan dokuza verdim bu arabayı bana. İnme. Lan ne oluyor la, kaldırma niye çıkaysın he? Abi çok iyi bir esnaf olduğum için aldığım arabayı direkt elimden çıkartıyorum yani. Araba pazarının açılması lazım. Mahallede araba kalmadı. Sen bir bekle bakayım. Ablam tam senlik araba bak. Serseri işi. Yan makinesi. Düşmem o paraya ablam. Düşmem düşmem. Reis sen kaç para veriyorsun? üç bin üç yüz doksan dokuz. Hadi bak sana özel teklifim bu. Abi kar etmiyorum ki lan. yüz dolar kar için araba mı satılır ya? Kaybol git. iki bin yedi yüz mü pazarlık? Sana bak üç bin yüz teklif ediyorum. Tamam.
yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz. yirmi üç bin dört yüz doksan dokuza bırakırım teyzem. Süper. Gün geçsin abi. Gidip uyuyalım da gün geçsin. Araba yok. Pazar açılsın da pazardan araba alalım. Oyunu kapatıp açsam düzelir mi lan? E, araba yok ya. Bak araba pazarı açık. Ha. Oyun baga girmiş da abi. iki yüz bizim daha fazla paramız yok muydu lan? He, tam bu arabayı satmamışız daha. Sıkıntı yok, olsun. Şimdi doğru para var. Kaç? iki yüz yetmiş bin lira para. Oy kabriyo. altmış yedi bin sekiz yüz doksan dokuz teklifimi verdim. Satıyor musun? Çok iyi. Gönder abi. Şimdi ne alabiliriz? Şu kabriyoyu alalım. Kaç para lan bu kabriyo? Kaç para? elli sekiz pazarlık. Sen bunu bana kırk yedi bin sekiz yüz doksan dokuza bırakırsın. Gönder. elli dört bin altı yüz doksan dokuza bıraktın ablam. Açtık abi. Çok iyi. on numara beş yıldız ya. Bir tane daha alalım lan. Bir tane daha alalım. Bir tane daha, bir tane daha şunu alalım. Dur. Bu ucuzdu. yirmi yedi bin sekiz yüz doksan dokuza bırakırsın. Süper. Bunu gönderecek bir yer var mı? Yok. Mecbur bunu süreceğiz abi. Uçtum, şahitlerim var ha. Uçan araba arkadaş. Uçan araba diye satarız bunu lan. Artı iki yüz bin lira. Abi ne iki yüz K satışa dokuz yüz doksan dokuz milyon dolar. <laughs> Bence daha bu uçan araba sonuçta lan, uçuyoruz ya. Reis. Satayım sana hemen bunu. Sat. Aynı fiyat dedim. Araba satış fiyat bulucu. Ortalama yüz üç bin ile yüz on dokuz bin arası. Ortalama altı. Bunu yüz yirmi, yüz yirmi bine koyarım ben. yüz yirmi bin dokuz yüz doksan dokuza koydum. Ortalama üstünde olsun. Acil satışa koy. seksen dört doksan yedi bin. Bunu ben doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza koyarım. Acil en temizi. Satışa koy. Çok iyi oldu bunu açtığımıza. Hiç sorma. Enayiler zararına satmadı. Ben çok iyi pazarlık yaptım. Lütfen. Tamir ettin mi kanks? Aferin kanks. Şunu da bir tamir et kanks. Bak yüz yirmi bin. on numara beş yıldız araba off. Düşünmem lazım. yüz beş bin mi? Bekle bakayım. Sen bir pazarlığa oturur. Sen kaç para teklif ediyorsun? Düşünüyorum. yüz on beş. Canım bunu yüz on sekiz bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye bırakırım. Anlatmaya gerek yok. Reis kaç para teklif ediyor? doksan dokuz mu? Bekle bakayım sen. Abla, abim sen kaç para teklif ediyorsun? doksan iki. Sen kaç para teklif ediyorsun lan? Dur bir kişi daha geldi. Bir kişi daha geldi. Abi sen kaç para teklif ediyorsun? seksen sekiz. Kaybol. Bu adamla pazarlığa oturalım. Aynen öyle ya. Çok iyi. doksan iki. doksan iki bana uygun değil abim. Ben bunu sana doksan beş bin altı yüz doksan dokuz liraya satarım bak. Pişman olmazsın. Pazarlıkta, pazarlığı da çözdük artık. kırk yedi bin sekiz yüz doksan dokuza koy. İşler çok iyi gidiyor. Abi yapma kumar haram, bir kumara gidersen bereket kaçar. Bir şey olmaz Bir şey olmaz ya, bu saatten sonra ne kaçması ya kanka ya. Fiyat aklını kurcalamasın. yetmiş beş bin liraya ben bu arabayı sana vermem. otuz altı bin lira fatura mı? kırk bin mi? Olmaz. kırk dört bin beş yüz doksan dokuz kardeşim. Süper. Ayda Tesla. Kazalı araba. Ben buna yirmi yedi bin sekiz yüz doksan dokuz lira veririm. Kaza yapmışsın. Gönder. Sen kaç para istiyorsun? on yedi mi? Yok, ben buna on üç bin dört yüz doksan dokuz lira veririm. on beş bin yedi yüz doksan dokuza ne dersin? Süper. Binme. Bunu yaptırırsak kâr ederiz bu arabadan. Bu tarafta araba var mı? Yok. Kanka yok. Mahallede yok. Araba pazarına da gelmemiş öyle arabalar. Hadi gelmişken şuradan ev alalım ya. altmış bin. Al abi. Yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. Ne var la içinde? Uyu. Aa, kız atarız eve, neyse tamam. Acil dükkana gitmem lazım. Beklesinler. Bana ne, şurada araba alıyoruz. Bak şu jip para eder ha. Ama çok kötü durumda ya. Aha, Audi'nin jipi var burada. Bu da çok kötü durumda. Neyse ucuza alırız abi, sıkıntı yok. beş bin mi? Elimizde kalır. Buna kaç para istiyorsun? yirmi yedi. Pazarlık. yirmi dört bin beş yüz, yedi yüz seksen beş bin. Verdin. Verdin abi. Ayrılma bir yere. Geldim geldim. doksan dokuz bine satıyorum. Kaç para teklif ediyorsun? yetmiş dört mü? Sen bir bekle bakayım. Ablam sen kaç para teklif ediyorsun? doksan üç mü? Sana satarım bu arabayı. Sen kaç para teklif ediyorsun? doksan beş bin altı yüz yetmiş sekize bırakırım. Çok iyi. altmış altı bin mi? Tamam, ben bunu altmış sekiz bin dokuz yüz doksan dokuza koyarım. Tesla kar ettirmiyor. Yani kar, iyi kar ettiriyor da pahalı bir araba değilmiş oyunda. Onu gördük. Kaç? yirmi dört mü? La para değil ki bu ya. yirmi altı bin yedi yüz doksan dokuza koş. Çöp gibi arabaymış lan. Ben bunu sana yirmi dört bin beş yüz doksan dokuza bırakayım. Süper. Tofaş var. Tofaş'a gerek yok. Şurada bir klasik var. Ona da gerek yok. Burada ne var? Var mı burada araba? Yok. Doç'u alabiliriz. Şu Doç'u alalım ya. Çok hasarı var ama neyse. yirmi dört mü? Sen bunu bana yirmi bin dokuz yüz doksan dokuza bıraktın. dört bin lira zaten buna masraf yaparız arkadaş. Ee, otuz sekiz bin yedi yüz doksan dokuza bırakırsın ablam. Tamirat. Jeep'i de alalım. Audi'yi de alalım. Sen bunu bana üç bin dört yüz elli dokuza verdin. üç bin sekiz yüz doksan dokuza verdin. bin iki yüz doksan dokuza verirsin. Vermiyorsan bak işine, elinde kalsın araba. Yok ka-, kaçmadı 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 kaçmadı. Abi kaç para teklif ediyorsun? altmış mı? Bekle, ben bu arabayı sana kakalarım. Dur dur dur. Sen kaç para teklif ediyorsun? kırk sekiz mi? Kaybol, ölücüsün sen. altmış değil pazarlık. Ben bunu sana altmış üç bin iki yüz doksan dokuza bırakayım abim. Hayırlı uğurlu olsun hadi. Çok iyi. Ben hala niye konteynere gidiyorum? Eve gitmek niye yok lan? Ee, Toyota. Hangisi lan bu Toyota? Şu mu? elli dört bin dokuz yüz doksan dokuza koyarım abim bunu. otuz dört olmaz da abi. otuz sekiz bin dokuz yüz doksan dokuza bırakırım. Düşün bakayım. kırk sekiz mi? Pazarlık. kırk sekiz olmaz abim. elli üç bin iki yüz doksan dokuza bırakırım sana ben bu arabayı. Süper. Ne diyor? otuz iki bin mi? O zaman otuz beş bin dört yüz doksan dokuza koyduk bunu abi. Bekleyelim bakalım müşteri gelecek mi ya? Ofisi büyütsek mi lan?
Büyütelim ya. Oy kocaman oldu lan. Yıkamayı açalım artık ya. Şunu açalım abi. Abim araba burada. Nereye gidiyorsun? Ha, arkadan bakacaksın. Mantıklı. Çok süper. Aracım neredeyse hiç hasar almamış gibi, yeni gibi duruyor. otuz, yirmi dokuz mu? yirmi dokuz olmaz. Ben bu arabayı sana otuz üç bin beş yüz doksan dokuza bırakayım. Mükemmel. Ofisi de büyüttük. Süper. Kendimize bir araba alalım ya. Hadi kendimize araba alalım lan. Dur. Bunu alayım ya. Pazarlık yapmıyorum lan. Ver abi ver. Burası değil mi bizim ev? Ah, evimizin önüne çektik arabayı. Aç bakayım kapılar. Evde ne var ne yok? Bir şey yok lan evde. Hiçbir bok yok. Ha, yatak var. Hadi uyuyalım. Süper. Ama kaydetmedi lan. Neyse. Alt F dört.